E36 M43 motor 318 E36'mızı bitirdik arkadaşlar. Premium tesisat yaptık. İlk videodan izleyenler biliyorlardı zaten. Aküyü arkaya taşıdık. Şimdi ben buradan artı aldım APL görebilmek için. O beyni orijinal yere taşıdık. Orijinal körüklerini bulduk. Orijinal bagetten tesisatı burada birleştirdik. Kafa soketi, röleler falan 10 numara oldu arkadaşlar. Görselimiz bu şekilde. Az önce avans sıfırlaması yaptık. Artık Bluetooth üzerinden VEMS'le bütün motor verilerini görebiliyoruz. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Siz de yaptırmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kazasız belasız sürüşler diliyoruz. Bu arabada baskı balata sıkıntısı var. Bununla da yol yazılımı şimdilik olmayacak. Sonradan bir yol yazılımı yapacağız buna da arkadaşlar. Makinenin son görüntüsü. Şöyle bir gaz yiyişine bakalım aracımızın.